Bu zamana kadar sadece kariyeriyle gündeme gelen Müge Anlı, dün kendisine üzerinde, "Afiyet olsun dünya güzeli" yazılı bir oyuncak ayının görüntülerini paylaştı. Anlı'nın kısa sürede gündem olan gönderisi için, "Yeni bir aşk mı başladı" yorumları yapıldı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce, bir saniyenizi ayırıp, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. Yıllardır ATV ekranlarında program yapan ve başarısıyla sık sık adından söz ettiren Müge Anlı, bu sefer özel hayatıyla gündem oldu. 47 yaşındaki başarılı sunucu, dün sosyal medya hesabından yaptığı romantik paylaşımla kafaları karıştırdı. 2,2 milyon takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından paylaşım yapan Anlı, kulisine gönderilen mor ayıcık ve üzerindeki notu sevenleriyle paylaştı. Anlı'ya hediye gelen oyuncak ayının üstündeki, "Afiyet olsun dünya güzeli" notu akıllara yeni bir aşk iddiasını getirdi. Ünlü ismin, "Böyle güzel bir öğle yemeği kaç kişiye nasip olur ki" notu ile yaptığı paylaşım sosyal medyada hızla yayıldı.